Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan üzücü haber geldi. Erdoğan'dan sağlık durumuyla ilgili açıklama geldi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dün akşam yaşadığı rahatsızlıkla ilgili açıklama yaparak, "Bugün doktorlarımızın tavsiyesiyle evde istirahat edeceğim. Allah'ın izniyle yarından itibaren programımıza devam edeceğiz" ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sağlık durumuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Yoğun mesaim sebebiyle yayın esnasında geçirdiğim küçük rahatsızlıktan ötürü geçmiş olsun dileklerini ileten, dualarını eksik etmeyen Necip milletimin her bir ferdine, her bir kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Bugün doktorlarımızın tavsiyesiyle evde istirahat edeceğim. Kırıkkaleli, Yozgatlı ve Sivaslı kardeşlerimle ne yazık ki bugün bir araya gelemeyeceğiz. Hepsinden haklarını helal etmelerini rica ediyorum. Bizi temsilen Kırıkkale, Yozgat ve Sivas programlarına Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay iştirak edecektir. Allah'ın izniyle yarından itibaren programımıza devam edeceğiz. Aziz milletimizi Türkiye Yüzyılı hedeflerine ulaştırmak için çalışmayı sürdüreceğiz. Bu vesileyle tüm vatandaşlarıma sağlık, huzur ve afiyet diliyorum ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak tekrar siyaset sahnesinde en önde yol almaya devam ediyor. Yaptığı icraatlarla, yatırımlarla, Türk halkına verdiği müjdelerle adeta Türk halkının göz bebeği olan Cumhurbaşkanı Erdoğan yine 2023 seçimlerde Türkiye'nin açık ara farkla Cumhurbaşkanı adayları arasında yer alıyor. Değerli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.